Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa, elhamdülillah inanıyoruz. O ya hayır söylesin ya da din bir slogan değildir, bir tören değildir. Din baştan sona hayat nizamıdır. Bir takım günahlar söyleniyor. Hocam neden haram o? Cevap, işte kurban kes emri burada var. Zaten diğer ayetlerde yine çok yerde geçiyor. Çok manidar. Yani insanın ayrılmaz vasıflarından biri demek bu. Hac getirmiştir. Bu kadar değerliyken insan, bu kadar değerini, güzelliğini Allah'a sunduğu kurbandır. O gün Rabbim o kurbanı almıştı. Sonra Hazreti İbrahim veriyoruz ama neler var içinde bakın. Cebrail Aleyhisselam var. Onun sözleri var. İbrahim Aleyhisselam'ın sözü var. Üç defa tekbir alıyoruz. Üçüncü de bağlıyoruz. Sonra Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyoruz. Rükû, secde. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Ya Rabbel alemin, kurbanlarımızın hakkı bileğimiz, tüyler mucizelerimiz. Mizanda da ağırlığımız eyle ya Rabbi. Ya Efendim Allah kabul etsin. Bayramınız tekrar tekrar mübarek olsun inşallah. Rabbim sağ olun. Bayramlaşalım.
Ee, Kiev'de e, bir Kurban Bayramı'nı daha idrak ediyoruz. Ee, Bayram namazımızı kıldık cemaatle birlikte. Yoğun bir cemaatimiz var. Ee, Özellikle e, son günlerde milletimizin e, başına e, büyük felaketler gelmiştir. İşte şehitlerimiz e, ve Van depremi bizleri e, Kiev'de de ziyadesiyle üzmüştür. E, Biz Kurban Bayramımızı e, bu üzüntü e, içerisinde e, e, idrak ediyoruz.
Yüz söylersek bin civarı katılım oldu. Ee, Ukrayna'da, e, Kiev'de benim katıldığım on ikinci bayram. Bu bayramın e, dokuz tanesini bu salonda kıldık. Ee, daha önce ikisini bir otelin inşaatında kılmıştık. Bir tanesini daha başka bir mekanda kılmıştık. Ama inşallah gelecek yıllarda niyetimiz o ki kendi yerimizde, kendi camimizde kılmak.